Merhabalar arkadaşlar, Gereksiz Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar C S G O'ya başladık. C S G O bir seri. Hemen ben başladım zaten. C S G O'yu bir seri yapacağız. Ee, bu seride sizlerle like'larla bizi coşturabilirsiniz. Ee, like atan, en çok like atan videomuzu biz en iyi izlenen video olarak görüyoruz arkadaşlar. Çünkü like'lar biz, sizi, yani bizim için çok önemli. Fazla fazla laf uzatmaya gerek yok. İşte C S G O'nun daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sadece bunu diyorum. Ee, C S G O bir seridir. Mehmet arkadaşım ve Furkan arkadaşım da oynayabilir. Oynamayabilir de. Bilmiyorum onlardan nasıl oynuyor. Oo, aldım arkadaşlar. Öbürünü de alabilirsen. Tam köşede bir tane daha adam var herhalde. Oo. Kafanı çıkar. Oo. Aldım. Tam köşede alamadım. Alamadım. Abi. Abi alamıyorum. Abi bıçaklıyorlar. Oo, bıçak yedi. Relax. Adamım. Gözüm sende. Merak etme. Bunun incini alırım. Arkadaşlar relax. Kardeş Türk bizi öldürdü ya. Türk serverinde Türk arkadaşını öldüren ilk saf. Arkadaşlar diyeceksiniz ki niye silahlarınızda skill falan yok. Arkadaşlar bu bizim e, timimiz değil. E, timimizin adı Ay Yıldız Team. Gelmek isteyenler Ay Yıldız Team diye C S G O'da aratsın, çıkar. Oraya gelin, alım vardır arkadaşlar, alırız. O aldım. Helal. Hem de beyin almışım. Ben beyin aldım bilmiyordum. Oo, relax. Oğlum bittin lan sen. Bittin oğlum. Bittin relax sen. Arkadaşlar bu video da kısa olacak çünkü arkadaşlar biz hep kısa videolar yapıyoruz. Çünkü bir ara uzun bir video yapmıştık. Siz dediniz ki kısa videolar yapın, öz videolar yapın. Çünkü sizin canınız sıkılıyormuş, uzun videoların hepsini izleyemiyorsunuz. Biz de kısa videolar yapıp öz videolar yapmaya çalışıyoruz. Başladık. Tam köşede ooo Ad- Adem Kuru. Türkmüş. Selam olsun buradan da bizi izliyorsa. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben iki dakika bir duraksattım videoyu. Şimdi geri yeniden başladık. Ee, arkadaşlar bu videoda eğer yani çok beğendiyseniz altlarda yorumlara belirtin daha çok gelsin diye. Ama beğenmediyseniz de altlarda yorumlarda hangi videonun gelmesi istiyorsanız da belirtebilirsiniz. Hepsini çekebiliriz. Evet arkadaşlar. Ee, Yani bu video güzel olur. Çünkü ben C S G O'yu seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. Çünkü yorumlarda ben görmüştüm C S G O abi C S G O diye. Ben de çekmeye karar verdim. Arkadaşlar son elimiz. Bu elden sonra da başka oynamayacağım. Tabi like atarsanız diğer bölümde gelecek. Ve son, evet, tam karşımda biri çıkabilir. Önce sessizce gidiyorum. Oo, tam karşımda abi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip bulabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.